Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, videolarımız devam ediyor. Trigonometri beşinci videodayız. Evet, sorularımıza devam edelim şimdi. Kosinüs yirmi eşittir A olduğuna göre kotanjant yetmişin A türünden eşiti nedir diye soruyor arkadaşlar bize. Kotanjant yetmişin A türünden eşiti nedir? Arkadaşlar bakın, burası sinüs yetmiş olsaydı rahatlıkla çevirebilirdik. Ama burası neymiş? Kotanjant yetmişmiş. Peki burayı nasıl ayarlayacağız? Şu şekilde ayarlayacağız. Şimdi kotanjant yetmişi tanjant cinsinden yazacak olursak ne olur? Kotanjant yetmiş ne eşittir? Bakın birbirini doksan dereceye tamamlayacağı için tanjant yirmi derece eşittir değil mi? Şimdi kosinüs yirmiyi biliyoruz. A'ya eşitmiş. Tanjant yirminin A cinsinden eşitini bulacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Trigonometrik fonksiyonlardan biri verilip diğeri istendiği zaman ne yapıyorduk? Bir dik üçgen çiziyorduk değil mi? Dik üçgende, dik üçgende birbiri cinsinden yazmayı görmüştük. Bir dik üçgen çizelim. Dik üçgen çizelim. Şuraya yirmi derece diyelim arkadaşlar. Kosinüs yirmi A'ya eşitse komşu bölü hipotenüs. Dolayısıyla şuraya A, şuraya bir dersem olur. Peki burası ne olacak arkadaşlar? Bakın şunun karesi, bunun karesiyle bunun karesinin toplamı. Yani bunun karesinden bunu çıkarırsak birden A kareyi çıkarıp karekökünü alırsak şurayı buluruz değil mi? bir eksi A kare olacak karekök içerisine. Buradan tanjant yirmiyi kolaylıkla bulabiliriz. Tanjant yirmi neye eşittir arkadaşlar? Karşı bölü komşudan kök içerisinde bir eksi A kare bölü A'dır arkadaşlar. Tanjant yirmimizin A cinsinden eşiti kök içerisinde bir eksi A kare bölü A'dır. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda arkadaşlar sin kare bir artı sin kare iki artı sin kare seksen dokuz tanjant bir çarpı tanjant iki çarpı tanjant seksen dokuz vermiş. İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şuna bakalım. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıları neyleri eşittir? Sinüs ve kosinüsleri, tanjant ve kotanjantları eşittir. Dolayısıyla şu sin seksen dokuz yerine ben kos seksen dokuz yazabilir miyim? Yazarım. O zaman burası ne olur? Kos kare seksen dokuz olur. Şimdi aynı şekilde pardon kos kare bir olur. Aynı şekilde şurada seksen sekizi kos kare iki yazabiliriz. Peki arkadaşlar bakın sin kare bir ile kos kare birin toplamı ne olacak? bir olacak. Sin kare iki ile kos kare ikinin toplamı ne olacak? Gene bir olacak. Peki bu nereye kadar devam edecek? Şuraya kadar devam edecek. Şunların yarısını aldığımız zaman yani kırk dörde kadar devam eder bu değil mi? Yani kırk dört tane kırk dört tane ne olacaktır? bir olacaktır burada. Peki en ortada kalan değer nedir? Sin kare kırk beştir. Değil mi? Sin kare kırk beştir. Sinüs kırk beş değerimiz neydi? bir bölü iki, e, kök iki bölü iki idi. Dolayısıyla karesini alırsak bunun ne olur? bir bölü iki olur. Yani kırk dört çarpı bir artı bir bölü iki olacak. Şu üstü.
Alt tarafa gelelim arkadaşlar. Alt tarafa gelelim. Tanjant bir, tanjant seksen dokuz. Şu tanjant seksen dokuzu kotanjant bir şeklinde yazabilirim. Şurası kotanjant iki olur değil mi? Arkadaşlar çarpım gene bu şekilde gider. Şurada ne kalacaktır? Tanjant kırk beş kalacaktır. Tanjant kırk beş de birdir. Bakın tanjant bir ile kotanjant birin çarpımı ne olur? bir olur. Dolayısıyla bu çarpım hep bir gelecektir. bir gelecektir. Şurada da bir olduğu için şu paydamız hepsi çarpma durumunda olduğu için bir gelecektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu işlemin sonucu ne olur? seksen dokuz bölü iki olur arkadaşlar. seksen dokuz bölü iki olur. Şimdi gelelim diğer sorumuza. A B C üçgenin iç açıları A B C olmak üzere. Sinüs A artı B bölü iki artı kosinüs C bölü iki bölü tanjant A artı C bölü iki çarpı tanjant B bölü iki. Arkadaşlar bir üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi değil mi? yüz seksen derece. Bakın A artı B demiş. Şurada A artı B'yi yalnız bırakırsak ne olur? yüz seksen eksi C. Şurada da A artı C demiş. A artı C'yi yalnız bırakırsak ne olur? yüz seksen eksi B. Şimdi ben şuna bakayım. A artı B bölü iki demiş. A artı B bölü ikiyi bulalım. Her tarafı ikiye bölersek doksan eksi C bölü iki olur. Aynı şekilde şurada A artı C bölü ikiyi bulacak olursak ne olacaktır? Bu da doksan eksi B bölü iki olacaktır. Şimdi gelin şu açıları yerine şunları yazalım. Yazalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Sinüs A artı B yerine doksan eksi C bölü iki artı kosinüs C bölü iki bölü tanjant A artı C bölü iki yerine tanjant doksan eksi B bölü iki artı çarpı tanjant B bölü iki. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüs ve kosinüsleri birbirine eşittir. Dolayısıyla şurası, şurası ne olacaktır? Burası kosinüs C bölü iki olacaktır. Aynı şekilde şurası da kotanjant C bölü iki olacaktır. Yerine yazarsak arkadaşlar, yerine yazarsak kosinüs C bölü iki artı kosinüs C bölü iki bölü kotanjant C bölü iki çarpı tanjant C bölü iki. Bakın arkadaşlar aynı açıları tanjant ve kotanjantı çarpılırsa ne olur demiştik? bir olur demiştik. Dolayısıyla geriye sadece şu ifade kalacaktır. Bu ifade de neye eşit olur? iki tane kosinüs C bölü ikiye eşit olur. Yani cevabımız iki tane kosinüs C bölü iki olacaktır arkadaşlar. Evet, geçelim bir diğer sorumuza. Bir diğer sorumuza geçelim.
altı çarpı kos kırk beş artı tan altmış bölü sin otuz eksi kot kırk beş. Arkadaşlar kos kırk beşin değerini bulmuştuk bir önceki dersimizde. Neydi? Kök iki bölü iki idi. Kök altı çarpı kök iki bölü iki. Tan altmış değerimiz de neydi arkadaşlar? Kök üçtü değil mi? Kök üç bölü sin otuz değerimiz bir bölü iki. Kot kırk beş değerimiz bir. Şu yukarıya baktığımızda kök on iki bölü iki artı kök üç bölü şurası da eksi bir bölü iki. Arkadaşlar kök on iki iki kök üçtür. ikiye de bölersek kök üç olur. Kök üç de burada var. iki kök üç bölü eksi bir bölü iki. Şunu ters çevirip çarparsak arkadaşlar ne olacaktır? Cevabımız eksi dört kök üç olacaktır. Evet, bir not yazmışız buraya. Ne demişiz notta? A çarpı kosinüs x y eşittir A çarpı kosinüs x artı B çarpı sinüs x olmak üzere. Y'nin en büyük değeri kök içerisinde a kare artı b kare, en küçük değeri de kök içerisinde eksi a kare artı b kare olacaktır. Şimdi sorumuza bakalım. M çarpı sinüs x artı dört kosinüs x ifadesinin en büyük değeri beş olduğuna göre m'in alacağı değerleri bulunuz. Arkadaşlar beş ise şunu kullanacağız değil mi? beş eşittir kök içerisinde. Burada a dediğimiz ifade m, b dediğimiz ifade de dört. M kare artı dördün karesi. Arkadaşlar buradan beş eşittir m kare artı on altı. Her tarafın karesini alırsak yirmi beş eşittir m kare artı on altı. Buradan m kare ne gelir arkadaşlar? dokuz. E, m kare dokuz ise m ne olur arkadaşlar? Ya üç olur ya da eksi üç olur arkadaşlar. Yani m'nin alacağı değerler üçe eksi üç şeklindedir. Evet, şimdi gelelim trigonometrik oranların sıralanmasına. Arkadaşlar çok kritik bir şey. Belki bundan soru gelebilir bu sene. Biliyorsunuz trigonometrinin değeri e, arttı. E, limit türev integralin çıkarılmasıyla birlikte, yani soru çıkmamasıyla birlikte trigonometriden büyük ihtimalle soru sayısı artacaktır. Dolayısıyla bir soru bunların içinden sıralama gelebilir. O yüzden biraz önem vermemiz lazım. Şimdi bakalım. Birim çemberde arkadaşlar birinci bölgeye baz aldığımız zaman x ekseni, y ekseni, x ekseni kosinüs, y ekseni sinüs dedik. Şu x eşittir bire tanjant dedik, y eşittir bire kotanjant dedik değil mi arkadaşlar? Şimdi şuna bakmamız lazım. Bakın sinüs neydi? Y ekseniydi. sıfır derecenin sinüsü sıfır, doksan derecenin sinüsü bir. Bu değerleri önceden bulmuştuk. Arkadaşlar açı sıfırdan doksana giderken sinüs değeri ne oluyor? Artıyor. O zaman ne diyeceğiz? sıfır ile doksan arasında x değeri arttıkça sinüs değeri artar diyeceğiz.
Aynı şekilde kosinüse bakalım. Kosinüs sıfır birdir. Kosinüs doksan sıfırdır. Ne oluyor? Açı büyüdükçe kosinüs değeri azalıyor. Birinci bölgede açı büyüdükçe kos-, kosinüs değeri azalır. Tanjanta bakalım arkadaşlar. Bakın tanjant şurasıydı. Tanjant sıfır sıfırdı biliyorduk. Tanjant arttıkça değeri de artacak değil mi? Ne olacak o zaman? Tanjant değeri de artar. Kotanjant değerine bakalım. Kotanjant sıfır bakın sonsuza gidiyordu. Belirtmiştik. Kotanjant doksanda sıfıra yanaşıyor burada. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Kotanjant değeri de azalır diyeceğiz. Şimdi önemli olan nokta şu. Şu birinci bölgenin iki bölgesi vardır. Bir ve ikinci bölge olmak üzere. Arkadaşlar bakın şurası bir birim, burası bir birim. Şuraya kotanjant e, fonksiyonu yani y eşittir bir, burası da tanjant x eşittir bir. Bakın burada bir kare oluştu değil mi? Dolayısıyla, dolayısıyla şu köşegen e, ortalar ve kırk beş derece olur. Arkadaşlar bizim için kırk beş derece çok önemli. Özel üçgenlerde belirtmiştik. Sinüs ve kosinüsün kırk beş dereceleri birbirine eşittir. Tanjant ve kotanjant da kırk beş dereceleri birbirine eşittir. Bakın şurası bizim için bir kritik nokta aslında. Burada, burada sinüs değeriyle kosinüs değeri birbirine eşit. Yani şuralar birbirine eşit. Tanjant değeri ne oluyor arkadaşlar? Zaten bir. Kotanjant değeri ne oluyor? O da bir. Şuralarda birbirine eşit. Şimdi biz şuraya bakacağız. Birinci bölgede kosinüsün değerine bakacağız. Bir de sinüsün değerine bakacağız. Mesela alalım. Şöyle bir açı alalım. Şu açı birinci bölgede. Mesela bunun kosinüs değeri neresi? Şurası. Bakın şuradan daha büyük değil mi? Evet. Bunun sinüs değerine bakalım arkadaşlar. Sinüs değeri şurası. Bakın şuradan daha küçük. Dolayısıyla şunu dememiz lazım. Birinci bölgenin birinci bölgesinde kosinüs değeri sinüs değerinden nedir arkadaşlar? Büyüktür. Kosinüs değeri sinüs değerinden büyüktür. Aynı şekilde tanjant ve kotanjanta bakalım. Arkadaşlar şunu uzatırsak bakın kotanjant değeri şurada bir yerde olacak değil mi? Tanjant değeri de nerede olacak? Şurada bir yerde olacak. Yani şurada birden büyük olduğu için kotanjant değeri tanjant değerinden nedir arkadaşlar? Büyüktür. O zaman birinci bölgede şunu diyeceğiz. Kosinüs sinüsten büyük, kotanjant tanjanttan büyük. Birinci bölgenin birinci tarafında. Şimdi gelelim ikinci tarafa. İkinci tarafı da şöyle belirtelim. Maviyle değil, kırmızıyla çizelim şöyle bir açı. Şöyle bir açı çizdiğimiz zaman arkadaşlar bunun kosinüs değeri bakın şurada bir yerde, sinüs değeri de şurada bir yerde. Bakın bu kosinüs değeri şuradan daha küçük. Sinüs değeri de buradan daha büyük. O zaman sinüs değeri kosinüs değerinden nedir? Büyüktür. İkinci bölgede ne diyeceğiz? Sinüs değeri kosinüs değerinden daha büyüktür. Tanjanta gelelim. Tanjant ve kotanjant. Arkadaşlar bakın şurayı uzattığımız zaman tanjant değeri yukarı çıkıyor. Yani şurada bir yerde birden daha büyük.
Kotanjant değeri de şurada bir yerde birden küçük oluyor. Dolayısıyla tanjant da kotanjanttan büyük olacaktır. Ama şu genellemeyi yapamayız. Şu birinci bölgede şunu diyemeyiz arkadaşlar. Tanjant kotanjanttan büyüktür diyemeyiz. Veyahut da kotanjant tanjanttan büyüktür diyemeyiz. Ha, birinci bölgenin birinci tarafında kotanjant tanjanttan büyüktür. İkinci tarafında da tanjant kotanjanttan büyüktür. Bunu belirtebiliriz ama genel bir şey yapamayız arkadaşlar. Aynı şeyler sinüs ve kosinüs için geçerli. Şimdi şuraya bakalım kırk beş derece için. kırk beş dereceden büyük değerlerde. Şöyle baktığımız zaman tanjant değeri ne olacak? Birden daha büyük olacak değil mi? Tanjant değeri büyüktür bir. Kotanjanta bakalım arkadaşlar. Şurada bir yerde şuraya gelecek. Birden küçük olacak. Aynı şekilde kırk beşten küçük için şöyle baktığımız zaman kotanjant birden büyük. Tanjant da gene aynı şekilde şurada bir yerde aldığımızda birden küçük olacak arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli bilgiler. Bunları bilirsek soruları rahatlıkla çözebiliriz. Gelelim sorularımıza. A eşittir sin yetmiş, B eşittir cos on beş, C eşittir sin elli iki, C, D eşittir cos yetmiş. Evet arkadaşlar, bu soruda zorlanmayız. Niye? Çünkü biz şunu öğrendik. Birinci bölgedeki değerlerin sinüsünü ve kosinüsünü birbiri cinsinden yazmayı öğrendik. Birbiri cinsinden yazacak olursak mesela bunları sinüs cinsine çevirecek olursak hepsini. Şuradaki kosinüs on beş ne olacaktır? doksana tamamlayacak açı sinüs, sinüs yetmiş beş olacaktır. Aynı şekilde şuraya bakalım. Bu da sinüs yirmi olacaktır. Değil mi arkadaşlar? D eşittir sin yirmi, B eşittir sin yetmiş beş. Arkadaşlar ne dedik? Birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs değeri artar. O zaman en büyük açımız en büyük sinüs değerini verecek. Yani yetmiş beş en büyüğümüz olacak. Sonra ne gelecek? yetmiş gelecek. A, sonra elli iki gelecek. C, ondan sonra da en son yirmi gelecek. D olacak arkadaşlar. Bir bir cinsinden yazıp arttıkça artar dememiz yeterli olur sinüs için. Kosinüs için yazsaydık arttıkça azalan diyecektik. Aynı şekilde öyle çevirebilirdik arkadaşlar. Geçelim bir diğer sorumuza. A eşittir sin yetmiş, B eşittir tan kırk yedi, C eşittir kot yirmi dokuz, D eşittir cos beş. Hocam şimdi iyi dediniz de burada tanjant ve kotanjant girdi işin içine. Bunları ben sinüs ve kosinüsle nasıl değerlendireceğim? Nasıl bir sıralama yapacağım? Arkadaşlar bu da basit. İlk başta sinüs ve kosinüsleri kendi arasında sıralayacağız. Ondan sonra tanjant ve kotanjantları sıralayacağız. Sonra birbiriyle karşılaştıracağız. Nasıl mı olacak bakalım. Şimdi şunu, şunu sinüs cinsine yazacak olursak D eşittir ne olur? Sinüs seksen beş olur. Bakın burada da sinüs seksen var. O zaman şunu diyebilir miyiz? D büyüktür A diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şimdi şu kotanjantı da tanjant cinsinden yazacak olursak ne olur? Tanjant altmış bir olur değil mi? Bakın açı büyüdükçe tanjant da büyüyordu. O zaman şunu diyebilir, diyebiliriz. D, C büyüktür B diyebiliriz. Peki arkadaşlar ben bunların arasında nasıl sıralama yapacağım? Az önce demiştik. Bakın kırk beş dereceden büyük değerlerde tanjant birden büyüktü.
Değil mi? Tanjant birden büyüktür. Yani, yani şunu diyeceğiz. Tanjant birden büyükse sinüs değeri zaten birden büyük olamaz. Dolayısıyla şu ifadeler bunlardan daha büyük olur. Yani bizim sıralamamız ne olacak? C büyüktür B büyüktür D büyüktür A şeklinde olacak arkadaşlar. Büyüktür A şeklinde olacak. Gelelim bir diğer sorumuza. Evet. Sorumuzda ne demiş? Sin kırk, kos üç yüz yirmi, tan iki yüz otuz, kotanjant yirmi demiş. Hocam şimdi iyi güzel de şunlar birinci bölgede değil. Ben bunların arasında sıralamayı nasıl yapacağım? Evet arkadaşlar. Burası zaten kritikti. Birim çember çizip birim çember üzerinde göstermemiz lazım. Tanjant ve kotanjantı, sinüs ve kosinüsü ki oradaki sıralamalarına bakmamız gerekiyor. Bir birim çember çizelim. Gençler bir birim, ben birim çember çizelim. Şimdi birim çember çizecek olursak şu birim çemberimiz. Şu birim çemberimiz. Şurası tanjant. Tanjant. Burası nedir arkadaşlar? Kotanjant. Burası kosinüs. Burası sinüs. Şimdi açılarımıza gelelim. Bakın açılarımızda ne demiş? kırk derece demiş. Bakın şurasını bir belirtelim. Köşegenimizi belirtelim arkadaşlar. Şuralar bir olmak şartı. Şu kırk beş derece. kırk derece kırk beş dereceden biraz küçüktür. Yani şurada bir yerdedir değil mi? Şimdi bunun sinüs değerini soruyor. Bunun sinüs değeri ne olur arkadaşlar? Şöyle gelirsek şurası olur. Yani A değerimiz burası olacak. Şimdi gelelim kosinüs üç yüz yirmiye. üç yüz yirmi şurası kırk derece. Bunu belirtelim. kırk derece. üç yüz yirmi. üç yüz altmıştan kırk eksiktir değil mi arkadaşlar? üç yüz altmıştan kırk eksiktir. Yani aslında şunlar açıortay oluşturacak şekilde şöyle bir değer olacaktır. Şurası. Yani burada kırk derece olacak. Bakın arkadaşlar bunun kosinüsü ne olacak? Şurası olacak. Yani burası B. Peki, peki ben bu A ile B arasında nasıl bir kıyaslama yapabilirim? Arkadaşlar bakın şurası kırktan küçük olduğu için bizim için şurada kritik noktaydı değil mi? Bakın A bu kritik noktadan küçük, B bu kritik noktadan büyük. O zaman ne diyeceğiz burada? B büyüktür A diyeceğiz bir kere. Bunu bulduk. Şimdi gelelim tanjant iki yüz otuza. Bakın arkadaşlar iki yüz otuz şurası da kırk beş derece ya. iki yüz yirmi beşten biraz daha beş derece daha büyüktür değil mi? Yani nerede olacak? Şurada bir yerde olacak. Şimdi bunun tanjantını bulmamız için uzatıp tanjant eksenini kestirmemiz gerekiyor. Yani şurası. Bakın bunun neyini almamız lazım? Y ekseni üzerinde görüntüsünü. Yani burası ne olacak? C olacak. Şimdi gelelim kotanjant yirmiye. yirmi derece nedir arkadaşlar? Bakalım. yirmi derece nedir? Şurada bir yerdedir. Değil mi? Hatta bunu kırmızıyla çizelim. Şurada bir yerdedir.
Şurada bir yerdedir. Bakın nereye gelecek? Şuraya gelecek. D. Peki arkadaşlar şurası mı daha büyük C mi? Burası mı daha büyük D mi? E, şekilde D gözüküyor. E, hakikaten de D. Niye D? Çünkü şundan dolayı kotanjant yirmi kotanjant yetmiş şeklinde yazarsak arkadaşlar, e, tanjant yetmiş şeklinde yazarsak şuradaki açımızın şurada bir yerinde kalacak yani D. O yüzden D'miz C'den büyük olacaktır arkadaşlar. D'miz C'den büyük olacaktır. Şimdi şuna bakacağız. Ee, bu değerler birden büyük mü küçük mü? Evet, ikisi de birden büyük. Dolayısıyla buralardan büyük olacak. Sıralamamızı yaparsak D büyüktür, C büyüktür, B büyüktür, A olacak sıralamamız arkadaşlar. Geçelim geçen sene A Y T'de gelmiş soruya. Arkadaşlar basit bir soruydu. Mantığı çok basit hakikaten. Bu sene de dediğim gibi bir sıralama sorusu gelecek. Ben öyle tahmin ediyorum. Özellikle eksilen konulardan dolayı kesinlikle bir sıralama sorusu gelecek. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. A eleman pi bölü on iki ile pi bölü altı arası olmak üzere sinüs üç A, kosinüs üç A, tanjant üç A değeri nedir? Arkadaşlar bir kere biz şurada üç A'yı bulalım. üç A eleman ne olacak? Şuraları üç ile çarparsak pi bölü dört, pi bölü iki. Arkadaşlar en basit yöntemini söyleyeyim size. Şu arada bir özel değer var mı yok mu bakalım. Şu arada pi bölü üç burada mı? Evet burada. Şimdi biz üç A yerine pi bölü üç yazarsak değerleri rahatlıkla bulabiliriz. Yani x eşittir sinüs pi bölü üç. Y eşittir kosinüs pi bölü üç. Z eşittir tanjant pi bölü üç. Şimdi pi bölü üç değeri neydi? altmış dereceydi. Sinüsün altmışı kök üç bölü iki. Kosinüsün altmışı bir bölü iki. Tanjantın altmışı da kök üç. Arkadaşlar şu üçünün arasında sıralama yapacak olursak en büyük değer ne olacak? Tanjant. Sonra ne olacak? Sinüs. En sonunda ne olacak arkadaşlar? Kosinüs. Yani Z, X, Y olacak sorumuzun cevabı arkadaşlar. Z, X, Y olacak sorumuzun cevabı.